Bakın diğer sorumuz. Aynı işlemler, rakamlar değişik sadece arkadaşlar. Bakın ne yapacağım? Kap artı yaştan kap artı kuruyu çıkartacağım. Şuraya yazacağım arkadaşlar. yirmi altı nokta kırk beş eksi on dokuz nokta iki. yedi nokta yirmi beş. yedi nokta yirmi beş, yirmi dört nokta doksan iki eksi on dokuz nokta yirmi altı. beş nokta altmış altı. yirmi yedi altmış dört eksi yirmi üç yirmi bir. yirmi yedi altmış dört dört nokta kırk üç. yirmi yedi altmış dört yirmi üç yirmi bir. Bakın ben burada git gel yaptığım için biraz zaman alıyor. Siz hesap makinesiyle çok hızlı şekilde hesaplarsınız. Ee, yirmi üç altmış yedi eksi yirmi bir otuz dört. yirmi üç altmış yedi yirmi bir otuz dört iki nokta otuz üç. yirmi üç elli sekiz yirmi iki otuz dört. bir nokta yirmi dört. Bakın kuru numune ağırlıklarımız kap artı kurudan kabı çıkartacağım. on dokuz nokta iki eksi altı nokta elli iki. on iki nokta altmış sekiz. on dokuz yirmi altı eksi beş altmış altı. on üç nokta altı. yirmi üç yirmi bir eksi altı nokta on dört. Ha, şurada yanlış çıkartmışım. Kap, suyu çıkartmışım arkadaşlar. Şunları bir kontrol edeyim. on dokuz nokta iki eksi altı nokta elli iki.
on iki nokta altmış sekiz doğru. on dokuz yirmi altı eksi yedi nokta dört. on bir nokta seksen altı. Kap artı kurdan kapı çıkartıyorum. yirmi üç yirmi bir eksi altı on dört. on yedi nokta sıfır yedi. yirmi bir otuz dört eksi sekiz on iki. on üç nokta yirmi iki. yirmi iki otuz dört eksi beş doksan dört. on altı nokta dört. Şimdi bunları yazalım. Ee, Excel'de kontrol ederiz çizmeden önce. Bakın burası neydi? Ee, ha buraya yanlış şey yazdım. Şurası eşittir. Burası bölü burası çarpı yüz arkadaşlar. yedi nokta yirmi beş bölü çarpı yüz. elli yedi nokta on yedi. beş nokta altmış altı bölü on bir nokta seksen altı. kırk yedi nokta yetmiş iki. dört kırk üç bölü on yedi sıfır yedi. yirmi beş nokta doksan beş. iki otuz üç bölü on üç yirmi iki.
on yedi nokta altmış iki. Bakın e, şurada vuruş sayıları arttıkça şu kısmın azalması gerekiyor. Eğer arada değişik bir değer varsa hesaplamalarınızda bir hata vardır arkadaşlar. Mesela bu yirmi beşten sonra tekrar yirmi dokuz falan çıkarsa, yani bir artış gösterirse şu vuruş sayısına göre, ya deneyiniz hatalı arkadaşlar ya da şuradaki hesaplamalarınızda bir hata var. Geldik bir yirmi dört bölü on altı nokta dört. yedi nokta elli altı. Şimdi bakın şurada çizime geçmeden önce buradaki hesaplamalarımızı bir kontrol edelim. Bir kaydırma yapmış olabiliriz. Yani buradan bakarken şundan yerine şu, e, mesela su ağırlığın, e, su ağırlığında şu ikisinin yerine belki yanlış bir şey okumuş olabilirim arkadaşlar. Buradan git gel yaptığım için. Şimdi şu şeyi kopyalayalım. Bakın şu kısmı alalım şöyle. Şu kısmı tekrar oluştururuz. Şöyle alayım, sileriz arkadaşlar. Bakın şöyle kopyalayalım. Yani formülleri tekrar oluşturalım. Bakın şurayı kapat, silelim. Şimdi şuradaki değerlerimizi değiştirelim. Bakın şuradan alalım. Şurada. Bakın ne yapıyorduk? Su ağırlığı. Şurası eksi burası şey. Yanlış yere tıkladım arkadaşlar. Burası eksi burası. Şöyle tutup çekiyoruz. Şurada neydi arkadaşlar? Kap artı kuru eksi kap. Burası da burası bölü burası çarpı yüz. Şimdi su muhtevalarını kontrol edersek arkadaşlar zaten diğer veriler doğrudur. elli yedi on sekiz. Bakın yine dediğim gibi buralar zaten doğru da şuralarda bir kaydırma yapmış mıyız diye kontrol ediyorum. elli yedi on yedi, kırk yedi yetmiş iki bu küsurattan kaynaklıdır. kırk yedi yetmiş iki, yirmi beş doksan beş, on yedi altmış iki, yedi nokta elli altı. Bakın bu on yedi on sekiz bu iki rakama yuvarladığı için arkadaşlar Bakın yedi nokta yirmi beş yapalım isterseniz. yedi nokta yirmi beş bölü on iki altmış sekiz çarpı yüz. Bakın elli yedi nokta on yedi altı olduğu için bunu bir üste yuvarlamış arkadaşlar. on sekiz yapmış. Şimdi geldik grafiğimizi oluşturmaya. Bakın hangisi dağılım arkadaşlar. Bakın. Şöyle veri seç, ekle, seri adı, likit limit. Bu seri adı girmeseniz de olur. X değerleri. Bizim X değerlerimiz neydi arkadaşlar? Vuruş, Y değerleri, su içeriklerimiz arkadaşlar. Noktalarımızı yerleştirdi. Bakın geldik. Şurada X'en biçimlendir diyoruz. Bakın logaritmik. Sonra kılavuz çizgilerini gösterelim. Buradan da gösterelim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Eğilim çizgisi ekleyeceğiz. Bakın bu şekil. Şimdi bunu e, ha biz elle de çizelim, şu noktaları yerleştirelim. Geldik bakın yedinci vuruşta elli yediymiş arkadaşlar. Geldik. Kırmızıyı seçtim. yedinci vuruş burada tabii ki görmek çok zor. elli yedi. Bakın şurası elli. Şurası elli beş. Şurası biraz daha yukarıdan şöyle yapayım. Şurası elli yedi diyelim arkadaşlar. on dörtte kırk yedi. Bakın on iki, on dört şurası. on dörtte kırk yedi. kırk beş şurası. kırk yedi. Göz kararı işaretliyorum arkadaşlar. on dörtten geldim. kırk beş, kırk yedi. yirmi ikide yirmi altı. Şurası yirmi iki. yirmi ikide bakın şurası yirmi beş. Şurası yirmi altı diyelim. Biraz daha yukarıda çizdim ama otuz ikide on yedi. otuz iki, on yedi, beş, on, on beş. Şurası otuz iki, şurasıydı.
Bakın kırk dörtte yedi nokta elli altı. kırk iki, kırk dört, beş, şuralar arkadaşlar. Şimdi geldik. Bakın şurada bir şeylik oldu ama bu kısım bizim için önemli. yirmi beşten çıkacağım için yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş arkadaşlar. Bakın geldim şuradan. Bu olmadı. Şeyle çizelim. Ee, ekle diyelim. Şuradan. yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş. Bakın şöyle geldim. Daha sonra çık tekrar girmem gerekiyor. Ekle. yirmi yedi. Ha, biraz şeyden çizmişim arkadaşlar. yirmi beşten değil de böyle yirmi iki, yirmi dört, yirmi altıya yakın çizmişim. Bunu silelim. Çizgim de biraz yukarıda olmuş. Şunu biraz daha aşağı indirmem gerekiyor aslında. Şimdi fark ettim arkadaşlar. Şöyle biraz daha şöyle aşağıdan çizmem gerekiyor. Bakın böyle daha yakın geçti şu çizgilere. Ya da biraz da şöyle hafif şuna da yakın gitseydim daha iyiydi. yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş şurada ekle diyelim. Olmadı. Biraz yukarı kaydırmam gerekiyor.
Bakın yirmi dört, yirmi beşin biraz altı arkadaşlar. yirmi dört diyebiliriz ya da yirmi dört küsür, küsuratlı bir değer. Kaç diyelim biz buna? yirmi dört diyelim. Şimdi Excel'de kontrol edelim yirmi dördü. Geldim arkadaşlar yirmi beş, yirmi dört. Bunları veri olarak ekleyeceğim. Veri seç, ekle. X değerim yirmi beş olacak arkadaşlar. Y değerim yirmi dört. Bakın çizginin üzerine geldi. Hatta yirmi dörtten biraz daha bunu oluşturduktan sonra biraz arttırabiliriz. yirmi dört nokta iki diyelim. yirmi dört buçuk diyelim. Bakın şimdi daha oturdu gibi sanki çizginin üzerine. Buçuk iyiydi sanki. yirmi dört nokta beş. Şimdi bunu Caster'de yapalım. Net sonucu alalım. Geldim. Geldik likit limit. Şuraya vuruş sayıları yedi, on dört, yirmi iki, yedi, on dört, yirmi iki, otuz iki, kırk dört. Altıncı verileri siliyorum arkadaşlar. Kap ağırlıkları altı elli iki, yedi nokta dört, altı on dört, sekiz on iki. Burada virgül girerseniz hata verir arkadaşlar. Nokta girmeniz gerekiyor. sekiz nokta on iki, beş nokta doksan dört. Kap artı yaş numunemiz yirmi altı kırk beş, yirmi dört doksan iki, yirmi dört doksan iki, yirmi yedi altmış dört, yirmi üç yirmi yedi altmış dört, yirmi üç altmış yedi, yirmi üç nokta elli sekiz.
Kabartı kuru numune on dokuz nokta iki, on dokuz nokta yirmi altı, on dokuz nokta yirmi altı, yirmi üç nokta yirmi bir, yirmi bir otuz dört, yirmi iki otuz dört. OK dedim arkadaşlar. Bakın şurada other data OK. Şuradan da basabilirsiniz. Şuradan da plot dedik arkadaşlar. yirmi dört nokta yedi buldu. Biz kaç bulmuştuk? yirmi dört nokta yedi, yirmi dört nokta beş arkadaşlar bizim bulduğumuzda birbirine yakın değerler. Bu Caster daha doğru eğriyi geçirdiği için arkadaşlar bakın şöyle. Yani çok da önemli değil. yirmi dört nokta beş ile yirmi dört nokta yedi arasında çok önemli bir fark yok arkadaşlar. Buradaki bakın eğriyi biraz da şöyle yukarı doğru hafif bir eğim verilirse hafif kaldırdığını düşünün. Bakın şurada. Bakın yirmi dört nokta yedi. Bakın şurada yedi nokta elli altı, on yedi altmış iki, yirmi beş doksan beş, kırk yedi yetmiş iki, elli yedi on sekiz. Bakın şunlar da su muhtevalarımız, vuruş sayıları. Bu dersimiz bitti arkadaşlar. Önümüzdeki hafta e, zemin sınıflandırma ile ilgili diğer kısımlara geçeceğiz.